Rust, Enerji santrali kart lootu nasıl yapılır? Haritadaki bu noktaya geliyoruz. Hemen karşımızdaki binanın bir üst katında merdivenin altındaki şarteli açıyoruz. Ana yoldan devam edip tren yolundan ilerleyerek en uç noktadaki tekli binaya gidip içerideki iki şarteli açıyoruz. Alanın ortasında bulunan gri binanın ilk kapısını yeşil kartımız ile açtıktan sonra sağ taraftan ilerleyip son şarteli açıyoruz. Binanın en üst katına çıkıp elektrik sigortasını yerleştirip mavi kartımız ile kapıyı açtıktan sonra buradaki lootları ve kırmızı kartı alabiliriz. Siz de kaliteli bir Türk sunucusu arıyorsanız Gökbörü Rust sunucumuza davetlisiniz.